Sahte ballar basitçe glukoz şurubuyla fabrika ortamında gıda teknolojileri ve aromalar kullanılarak yapılan ballar. O bahsedilen rakamlara bal olmaz. Hepiniz eminim bal alıyorsunuz. O rakamlara bal gördünüz mü daha önce? Böyle bir şey yok. Şekerin bile kilosu kaç lira? Neredeyse şekerin kilosunun iki katına bal satılıyor.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Çok yanlış. Bu mümkün değil. Glukoz şurubunu kıvamlandırıcı ve e, aromalarla tatlandırarak ne kokusu ne kıvamı baldan fark edilmeyecek şekilde, ben de ayırt edemem. Ancak laboratuvar ortamında bu ayırt edilebilir. Baldan fark edilmeyecek şekilde üretiyorlar.
Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tarım Bakanlığı'na güveneceğiz.
Yani bunlar güzel ama yapacağız.
Tarım Bakanlığı'na güveneceğiz. Tarım Bakanlığı'nın gıda güvenliği konusunu çok daha fazla ciddiye alması, piyasa denetimlerini muhakkak çok iyi yapması gerek. Ürün sadece piyasaya çıkarken ruhsat vermek anlamında değil, piyasadan ürün toplayarak denetimleri çok sıkı yapması gerek. Bizim vatandaş olarak yapabileceğimiz tek şey ancak bildiğimiz balcıdan bildiğimiz balı almak. Bir de marketlerden güvendiğimiz markaların ürünlerini almak. Onun dışında yapabileceğimiz çok bir şey yok. Çünkü ben de balı çok severim. Küçükken köyden gelen o harika karakovan ballarıyla büyüdüm.
Ya.
Kokladığım zaman, tadına baktığım zaman balın doğrusunu, iyisini anlayabileceğime inanırım. Ama bu bir inançtır sadece. Bilimsel anlamda bunları anlayabilmek mümkün değil. Bal mucize bir besindir ama öte taraftan bal aynı zamanda Türkiye'de özellikle içinde çok fazla hile olan, toplum sağlığını tehdit eden bir konu haline büründü maalesef.
Peki bugün biz balla ne yapacağız?
Bugün biz balla ne yapacağız? Bugün biz balın özellikle yara iyileştirici etkisi üzerinde konuşacağız ve tabii ki bağışıklık sistemini kuvvetlendirici etkisi üzerinde konuşacağız. Peki.
Hangi yaraları iyileştiriyor?
Çok basit, basit yanıkları ve basit çizikleri iyileştirmekte bal kullanabilirsiniz evde.
Hmm.
Tabii ki büyük kesiklerde, büyük yaralarda muhakkak surette doktora başvurun.
Açık yara olmaması lazım değil mi?
Açık yara olmaması lazım. Basit çizikler ve yanıklarda kullanabilirsiniz. Elinizin üzerinde ya da bir yerde bir çiziğiniz oldu. Evde kediniz var çizdi, bitkiniz var, gülün dikenini çizdirdiniz vesaire. Onun üzerine bir miktar bal sürüp hafifçe bir gazlı bezle kapatıp bir miktar yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kapalı tuttuğunuzda yaralarınızın çok daha çabuk iyileştiğini göreceksiniz. Hı hı. Ama doğru bal, karakovan balı, gerek çiçek gerek çam balı olsun, her balın unutmayın bitkilere göre, e, arıların polen aldığı bitkilere göre içeriği farklıdır. Çiçek balı da olabilir, çam balı da olabilir, her balın rengi kokusu farklıdır ama hakiki balı sürdüğünüz zaman iyileştirdiğini göreceksiniz.